Arkadaşlar Yusuf ve Zehra kedi sevmeye geldiler. Ha Yusuf. <laughs> Yusuf ve Ahsen. Karıştırdık şimdi ismini. Ahsen öyle yapma, boğulur Ahsen. Ay korkuttun beni Ahsen. Boğulur boğulur ölür. Ahsen ödümü kopardın. Hadi sevin ona, cici yapın. Cici yap Yusuf, sen de cici yap. Hadi ikiniz de cici yapın. Sevin onu. Arkadaşlar Ahsen ve Yusuf kedi sevmeye geldiler. Ahsen onu öptü. Yusuf sen de sev. Hadi sen de sev. Evet, Yusuf'un kedisi o. Tamam mı? Hadi şimdi sevin bakalım kedinizi. Evet tamam. O boğulmuyor, tamam, o anlamıyor. Ahsen yapma aşkım. Boğulur boğulur. Tamam şimdi Yusuf sevsin. Sev Yusuf. Yusuf'cum sev anneciğim hadi. Aa. Hadi şimdi Ahsen bırak, şimdi Yusuf sevsin.
Hayır ben.
Sen mi? Aa, biraz abi sevsin ama.
Sevmiyorum.
Ay Yusuf'a vermiyor Ahsen. Tamam gel sen şuradan sev gel. Şöyle dön. Aa, terliğin nerede Yusuf? Aa uyuyor.
Burada.
Sev onu, sev sev sev. Tırnakları çok uzamış. Bakar mısınız arkadaşlar? Tırnakları çok uzamış.
Anne.
Efendim.
Buraya koyacağım ama annesi vermiyor. Çapa çapa. Vermiyor.
<laughs> Ahsen oyuncak değil o Ahsen. Oyuncak değil. Oyuncak mı zannettin? Çapa çapa yapıyor Ahsen. Efendim. Ahsen tırnakları çok büyük kedinin. Çok.
Anne kucağına aldırmıyor beni. Buraya koy.
Tamam al kucağına. Tamam al. Yusuf kucağına alacakmış. Ahsen bırak sen. Sen bırak. Tamam al kucağına bakayım. Şimdi Yusuf kucağına alacak. Ahsen alsın bir Yusuf. Al al Yusuf tamam. Evet Yusuf şimdi alacak arkadaşlar kucağına. Evet al al tamam. Aa, ayağa kalkmıyor Yusuf, kuruldu oraya. Ay kediyi mundar ettiniz gerçekten. Heh, tamam al al şimdi al. Tamam. Aa, sen bırak, aa, sen bırakır mısın? Yusuf alacak. Tamam al bakalım hadi al. Aa, sen bırak ama. Aa, sen tamam. Aa, sen kızdı Yusuf aldığı için. Tamam ama tamam tamam. Tamam bırak da sen. Aa, sen tamam gel gel Yusuf bırak bırak bırak. Tamam bırak. Bırak kediyi oradan al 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 oradan ölür ölür oradan ölür. Al. Tamam Yusuf verdi şimdi, birazdan da Yusuf oynayacak, tamam mı? Sıra sıra. Sen terliklerini ters giymişsin. Düz giy onları düz. Bak ters giymişsin. Tamam Yusuf da biraz bekliyor. Şimdi anlaştılar. Şimdi Yusuf da birazdan sevecek. Biraz Yusuf sevecek. Biraz Ahsen sevecek. Tamam mı? Tamam anlaştılar bak. Öptü Ahsen onu. Şimdi Yusuf sevecek. Tamam mı? Evet barıştılar şimdi. Ahsen'le Yusuf barıştı. Evet hadi öpün bakalım. Nereye gidiyorsunuz kediyi? Evet. Şimdi kediyi... Yusuf ama terliklerini giy anneciğim, ayağına bir şey batar Yusuf. Evet Yusuf kediye simit verecek şimdi. Aha! Yusuf yedi. Al anneciğim o zaman acıktıysan sen ye aşkım. Hadi ye. Birazcık da kediye ver. Yusuf kendisi yemek istedi. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aa yedi mi?